Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlatmaya çalışacağım. Bitcoin tarafında gerçekten sert bir hareket yaşanıyor ve burada all time high seviyesini yenilemeye devam ediyor. Hatta yüz yedi bin dolarlara kadar çıkmayı başardı. Benim görüşüm neydi? Benim görüşüm yüz üç bin yüz dört bin dolarlardan red yeme durumumuz olabileceğinden bahsetmiştim. Fakat Bitcoin tarafında burada yanıldığımı sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Peki ne tarz hamleler yapacağım? Ben burada yüz bin dolar seviyesinde bir Bitcoin satışı ve altcoin satışı yaptığımı duyurmuştum. Her ne kadar Bitcoin hızlı bir şekilde toparlansa da şu anda altcoin'ler çok daha fazla etkilenmeye devam ediyor. Yani şu son düşüşle birlikte yüz binden doksan dört bine doğru düşüşte altcoin'leri çok fazla yoran bir Bitcoin vardı karşımızda ve şu an yükselirken de aslında parayı, yani markete yeni bir para girmesinden ziyade paranın altcoin'den Bitcoin'e doğru aktığını gözlemliyoruz. Yani burada aslında söylemek istediğim şey şu. Bitcoin altcoin'lerden parayı çalıyor şu anda. Bitcoin dominansının artmasından bunu anlayabiliriz. Ve piyasaya çok büyük bir para girişi de olmadığını tekrardan söylemek istiyorum. Peki ben burada yeni bir alım yapacak mıyım? Hemen şimdi bu konulara değinmek istiyorum. Dediğim gibi ben burada arkadaşlar yine altmış bin dolarlardayken, bu, bu lokasyonlardayken, hatta buradaki retestlerdeyken sizlere hep böyle pozitif olmamız gerektiğini, bir haftalık grafiğe baktığımızda yine haftalığın negatife dönmediğinden vesaire bahsetmiştim. Herkes burada yirmi bin dolar beklerken biz alımlarımızı yapıyorduk ve ben dediğim gibi şu yüz bin yüz yedi bin aralığında nakitte kaldım ve izlemeye devam edeceğim bir süre. Peki neden izlemeye devam edeceğim? Bunun bir, bir sebebi bahsettiğim gibi paranın dışarıdan değil de arkadaşlar şu anda altcoin'lerden bir akış yapması. Yani bu biraz şüphe uyandırıcı bana kalırsa. Onun akabinde Bitcoin üst banda doğru gidiyor. Ve burada iki altı yüz on sekiz seviyesinden şurada en son bir düşüş yaptığında destek almıştı. Ve üç altı yüz on sekiz seviyesi artık Fibonacci'nin son seviyesi. Ve burada arkadaşlar bizlere yüz dokuz bin dört yüz seviyelerini söylüyor. Yani Bitcoin burayı deneyebilir. Ve hatta üst bandı da deneyebilir. Peki bu üst band bizim için neden önemli? Burada bakın bir kırmızı el var. Bu kırmızı el bize ne işaret ediyor? Bu kırmızı el arkadaşlar bize şunu işaret ediyor. Bitcoin geçmişte neler yapmış mesela bu üst banda geldiğinde ne olmuş? Hemen sizlere bunu göstermek istiyorum. Örneğin arkadaşlar bakın burada Bitcoin tarafında üst banda doğru bir hareket olmuş ve üst banttan biz aşağı doğru gelmişiz. Ve burada arkadaşlar yine üst banda doğru bir hareket olmuş, biz aşağı doğru gelmişiz. Yine Bitcoin bakın burada üç kez denemiş aslında. Burada iki kez denemiş iki bin yirmi birin sonlarında ve yine biz aşağı doğru gelmişiz. Yani aslında Bitcoin bu üst banttan ciddi satışlar yiyebiliyor. Ta ki nereye kadar? Burada arkadaşlar aslında üst bandın kırıldığını görene kadar. Ben bunu da bekleme taraftarı olacağım. Hem Bitcoin adına hem de altcoin'ler adına aslında bu kırılım bana kalırsa E, mega rally mi dersiniz artık, mega boğa mı dersiniz, bunun kapısını aralayacaktır. Çünkü Bitcoin tarihi boyunca iki bin on yediden bu yana bu kanalı hiç kıramadı. Ve yine kıramama potansiyeli var bana kalırsa. Dediğim gibi yani tekrardan Bitcoin alımı yapabilen, yapmak isteyenler olabilir, onlar yapabilir. Ben burada kendi oyun planımı aktardığım için ben açıkçası bu üst banda bu kadar yaklaşmışken, direnç alanına yaklaşmışken yeni bir alım yapmayı henüz düşünmüyorum arkadaşlar. Ve bunu da açık ve net bir şekilde sizlere paylaşıyorum. Ne yaptığımı her daim sizler, sizler biliyorsunuz ve bu da aslında cesaret gerektiren bir eylem. Çünkü çoğu kişi ne yaptığını saklıyor çünkü yanılma payı var ve yanıldığını söylemekten korkuyor. Benimse böyle bir derdim yok biliyorsunuz. Yanıldığım zaman yanıldım derim, tekrardan analizlerimizi yaparız. Ki zaten ben her analizimde yanılma payımı da bırakırım ve sizlere bunu belirtirim. Peki ben burada ne bekleyeceğim arkadaşlar? Asıl önemli konu bu. Ben burada açıkçası şunun kırıldığını da görmek istiyorum. Yani şu üst bandı dediğim gibi daha önce hiç tarihimiz boyunca kırmamışız. Ve şunu da söylemek istiyorum. Şu anda altcoin'ler adına kaçan bir şeyin olmadığını tekrardan hatırlatmak istiyorum. Hatta Bitcoin bu sert hareketleri yaparken şu anda altcoin'lerin çoğu yıpranmaya devam ediyor. Yani aslında markette kaçırdığım bir şey var mı? Sadece Bitcoin'in şu altı bin dolarlık yükselişini kaçırdığımı, yedi bin dolarlık yükselişini kaçırdığımı söylemek istiyorum. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Büyük ihtimal yüz dokuz bin ve yüz on iki bin aralığında bir retest görebiliriz. Yani bu kanala doğru bir hareket görebiliriz. Ve bu kanal kırılmadığı sürece burası arkadaşlar nasıl bir alım bölgesi ise burası da satım bölgesi olarak tarihimizde karşımıza çıkmış. Ve Bitcoin burayı tarihi boyunca hiç kıramamış. Tekrardan bunu söylemek istiyorum. Ve yeniden bu lokasyona doğru geliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden ben bu lokasyonun kırıldığını görmek istiyorum. Mesela ne olabilir? Mesela şunun gibi bir şey olmasını isterim. Kırdım, retest verdim, yukarıya doğru gittim. Ben burada arkadaşlar şu kırılımı görür, görmek istiyorum. Hem altcoin adına, bakın burası önemli. Hem altcoin adına hem Bitcoin adına bu kırılım bence mega rally'yi başlatır. Ve bu kırılımı görürsek akabinde retestle birlikte hem altcoin'ler hem Bitcoin tarafında çok daha sert hareketler görebiliriz. Peki bu kırılım gelmezse ne oluyor? Bu kırılım gelmezse arkadaşlar biz geçtiğimiz aylar, geçtiğimiz yıllara bakıyoruz. Bitcoin şu hareketi yapıyor. Bakın tam olarak şunu yapıyor. Şuradan geri geliyor. Şuradan geri geliyor. Şuradan geri geliyor. Yani alt bandı tekrar tekrar deniyor. Peki alt band nerede şu anda? Yani alt band çok uzakta. Ama Bitcoin tarafında uzak diye bir şeyin olmadığını tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ve burada arkadaşlar bu band şu anda elli yedi bin dolarda. Tabii ki buraya hemen gideceğiz, hızlı bir şekilde buraya düşeceğiz vesaire demek istemiyorum. Ama geçmişi tekrarlarsak, ki tekrarlama ihtimalimiz var. Bantları uzun yıllar boyunca kullanabiliyoruz. Böyle bir tehlike olduğundan bahsetmek istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi ben bu lokasyonda yine alım yapmaktan ziyade nak-, nakitimi koruma yolunda ilerleyeceğim. Peki bunu neden yapıyorum? Bunun yapma sebebim şu arkadaşlar. Bitcoin delicesine yükselirken U S D T dominansı düşmüyor. Bu da bize ne anlamı? Bu bizi, e, Bize ne düşündürebilir? Burada arkadaşlar para altcoin'lerden çıkıyor, Bitcoin'e giriyor. Yani aslında yeni bir para girişi yok. Markette olan doların kullanılma durumu yok. Yani U S D T dominansı adam akıllı düşmedi bile. Ve burada üç nokta yetmişin altında bir haftalık kapanış görmek istiyorum. Ki bunu yaptığı takdirde de büyük ihtimal Bitcoin tarafında daha sert hareketlerin geldiğini göreceğiz. Bu yüzden üç nokta yetmişin kaybı ve haftalık kapanış burada bir sat sinyali yakalatır. Ama bunu yapmadığı sürece bu lokasyon bunun dibi oluyor arkadaşlar. Yani buradan dönebiliyor bu coin. Yani coin dediğim U S D T dominansı. Ve döndüğü zaman ne oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta hemen gözlemlerimize bakalım tekrardan. Burada sert yükselişler dört numarayı bize götürüyor. dört numara, üç numara, bunları hatırlayacaksınız. Yani buradaki destek bantlarından yukarıya doğru sekişler burada arkadaşlar Bitcoin'i aşağı doğru götürüyordu. Ve yine aynı senaryoyu görebiliriz. Bu yüzden ben dediğim gibi belki buradan Bitcoin çok daha sert hareketler yapacak. Fakat benim trade psikolojime ve trade disiplinime bağlı kalmam gerektiğini e, düşünüyorum. Bu yüzden ben bu hamleyi yapıyorum. Siz bu hamleyi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Onun akabinde Bitcoin'in dominansı ne durumda? Bitcoin dominansı artış gösteriyor. Ve bu da arkadaşlar dediğim gibi paranın aslında altcoin'lerden Bitcoin'e doğru aktığını bizlere söylüyor. Yine arkadaşlar U S D T dominansı hala pozitif uyumsuzluklara devam ediyor. R sinyalleri devam ediyor. Bitcoin sertçe yükselirken e, burada U S D T dominansının çok sert bir düşüş yapmadığını gözlemliyoruz. Ve burada arkadaşlar bir retest tekrardan bu mor banda bizleri götürebilir. Çünkü geçmişte bu R sinyalini çalıştırmadığı yer sayısı çok az arkadaşlar. Oyalanıyor, gidiyor, tekrar dönüyor ama en sonunda gidip bunu çalıştırıyor, mora doğru gidiyor. Şurada bakın arkadaşlar yine oyalanıyor, akabinde sert bir yükseliş yapıyor. Ve U S D T dominansı bu yükselişi yaparken Bitcoin ve altcoin'lerde genelde çok sert düşüşler görebiliyoruz. Ben bu riski almak istemiyorum dediğim gibi. Bundan dolayı arkadaşlar bir kısım daha izleme yolunda ilerleyeceğim. Ve tekrardan burada R sinyali oluşabilir mi oluşamaz mı? Bunları konuşabiliriz. Sonrasında Bitcoin tarafında haftalıkta hala A'da ve günlükte tekrardan A sinyalinin yandığını söylemek istiyorum. Onun akabinde bir gap daha bıraktık arkadaşlar. Bu gapler bize ne söylüyordu? Bu gapler diyordu ki yüz üç bin yüz iki bin dolar aralığında bir gap bıraktık şu anda. Burayı doldurabilir miyiz? Bunu takip edebilirsiniz. Yine burada seksen bir bin yetmiş sekiz bin aralığında gap'imiz var. Ve geçmişte baktığımız zaman bakın burada bir gap var. Burayı dolduruyoruz. Burada hızlı bir şekilde dolduruyoruz. Yine burada arkadaşlar gap'lerin, bakın burada bir gap var. Doldurulduğunu görebilirsiniz. Yine burada bir gap var. Doldurulduğunu görebilirsiniz. Yine arkadaşlar Bitcoin düşerken mesela şurada gap'i yükselirken bir gap bırakıyor. Düşerken bu gap'i dolduruyor. Yine arkadaşlar e, bu gap'lerin sıklıkla mesela burada yükseliyor sertçe. Akabinde bu gap'in doldurulduğunda görebilirsiniz. Yani tabii ki hiç doldurulmayan gap'ler de var. Ama Bitcoin genelde, yani mesela diyelim ki arkadaşlar yirmi tane gap bırakmış. Bunun on beş on altısını dolduruyor, dört tanesini bırakıyor. Bu da güzel bir istatistik olduğunu düşünüyorum. Ve yine bunları doldurma yolunda ilerlerse Öncelikle bu arkadaşlar yüz iki bin, yüz üç bin, akabinde ise aşağıda seksen bin, yetmiş yedi bin dolar aralığında bir gap'imizin bulunduğunda söylemek istiyorum. Onun akabinde likidasyonlara baktığınız zaman bakın arkadaşlar, market yukarıya doğru çıkarken ne kadar az short'u likidasyona uğratıyor. yüz elli altı milyon dolarlık bir likidasyon var. Long ise yüz kırk üç milyon dolar. Ve biz şu anda yukarıya çıkıyoruz. Peki şurada ne olmuştu? Bakın arkadaşlar, bir düşüş meydana gelmişti ve burada bir buçuk milyarlık bir long likidasyonu olmuştu. Yani aslında market longları temizlediği zaman çok daha güzel kazançlar elde edebiliyor. Ve burada şunu da söylemek istiyorum. Yukarıya yönlü baktığımız zaman yüz yedi binde yine yüz sekiz bin dolarlarda likidasyonlar var. Fakat bunların miktarları artık çok azaldı. Yani aslında yukarıda temizleyeceğimiz oranların düştüğünü, aşağıda ise arkadaşlar çok daha yüksek, e, temizlenebilecek alanların olduğunu söylemek istiyorum. Bakalım market aslında bahsettiğim gibi bana kalırsa şu üst bandı deneyebilir. Fakat bu üst bandın denenmesiyle birlikte ben bir düşüş ihtimalinin hala olabileceğini düşünüyorum. Ta ki nereye kadar ben giderim bu üst bandı kırarım. Tekrardan bu üst bandın kırıldığını görür. Retestimi yaparım burada olduğu gibi. Ondan sonra güvenli bir şekilde oyuna dahil olurum demek istiyorum. Ben buradaki yükselişe biraz inanamadım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi para altcoin'lerden Bitcoin'e akıyor. Şu anda yeni bir para girişi olmadığından dolayı ben biraz daha dışarıda izleme taraftarı olacağım. Fakat sizler ne yapmakta? Her ne yapmakta özgürsünüz. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Funding rate şu anda hala longlar yönünde ilerliyor fakat yüksek bir baskınlığın olmadığını söylemek istiyorum. Fear and Greed Index'te ise şu anda güncelleyelim arkadaşlar. seksen üç seviyesinde ve aşırı açgözlülükte devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.